Merhaba arkadaşlar. Damla Su'yla bir etkinliğe hoş geldiniz. Ben bunu daha önce televizyonda da görmüştüm, internette. Şöyle bir bant. Şimdi Damla Su'ya bunları yapıştırıp Damla Su buradan alacak, çıkaracak, buraya atacak. At. Aferin. Bir daha al. Evet, dur şöyle göremiyorsunuz. Şu şekilde yapalım. Heh. Damla Su at bakalım. At oraya, kovaya at. Kovaya at aşkım, kovaya. Aferin. Şimdi tekrardan top alacağız bu taraftan. Dur, görüş açımızı düzeltelim arkadaşlar. Hı. İki tarafı da alsın. Şimdi tekrar top alacağız oradan. Al bakalım top. Al buradan. Buraya yapıştır. Hı. Ha, yapışmıyor. Biz bir tek tek götürelim. Geliyoruz. Burada bir tane kovamız var. Kovaya atıyoruz. At bakalım. Aferin. <laughs> Gel bakalım, bant işimiz olmadı. Biz de tek tek topları alalım oradan. Hadi buradan topu al anne. Bunu bandı çıkartalım. Bant çift taraflı olması gerekiyor maalesef. Bu olmadı. Şöyle çıkartalım bunu da. Allah Allah. Çıktı. Tamam. Şimdi şurada kenar dursun. Damla Su buradan bir tane top al annem. Top al buradan. Bir tane top al. Evet. Al. Yeşil top. Dönüyorsun, dönüyorsun, dönüyorsun. Şimdi kovamıza atacağız. At kovamıza. At. At. Aferin. Alkış yap kendine. Alkış yap. Alkış. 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 Şimdi bir daha alıyorsun. Hadi buradan bir top al. Al topu. Hı. Şimdi dönüyorsun. Git kovaya at. At. Aferin. Çok güzel attın. Böyle arkadaşlar, etkinliğimiz bu şekilde. Arkadaşlar, akşam saati ben size yemeklerimi göstereyim. Bu vlogu ilk Damla Su'yla etkinlik yapmıştık. Onlarla başlattım. Şimdi de bugün pazartesi, ilk haftanın ilk günü. Ben şöyle Artvin'e özel bir barbunya. Bu biraz daha küçük sanırım. Hani Ege yöresinin barbunyası gibi değil. Barbunya yemeği yaptım. Bugün pazartesi, salı da özel eğitim var. İki günlük yemeğim olsun diye biraz fazla yaptım. Pilavım var.
Dünden yapmıştım. Ondan sonra size şeyi göstereceğim. Ege'nin vazgeçilmezi arkadaşlar ot. Ot kültürümüz çok yaygındır. Bu haşlamalık turp otu diye geçiyor. Bazı yörelerde eşek turpu da diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Bu şekilde ben bunları sirkeli suda bekletiyorum. Akşam ya da yarın sabaha kadar duracak. Hani biraz daha tozu, toprağı, mikrobu gitsin diye. Bu kaynayacak. Zeytinyağlı, limonlu bir salata tarzına dönüşecek turp otu. Bu da malum herkesin bildiği, Ege yöresinin özellikle bildiği ebe gümeci. Ondan sonra yanında işte Arap saçı, o tarzda otlar. Bunlar da kavrulacak. Alttan bir baş büyük soğanlı. Yapım aşamasında size de göstereceğim. İnşallah afiyetle yemeği nasip eder. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Pazartesi ilk günü sendromu. Biz bugün okula gitmedik. Öğretmenimizin kızı rahatsızmış. Damla Su evdeydi bugün. Dışarıda hava o kadar ılıktı ki anlatamam size. Nasıl diyeyim size? Hani böyle yaz demeyeyim de kış da demeyeyim. İlkbahar, sonbahar havası vardı. Eczaneye gittik. Damla Su'nun geçenlerde kontrolü vardı. Hani beyin kontrolü Cuma günü. Doktorumuz hem konuşması için hem de omega 3 balık yağı konusunda bir tane tercih seçenek sundu bize. Onu da ben de sipariş ettim. Nasip olursa yarın gelecek ama çarşamba elimize geçer. Bunu günlük kullanması gerekiyor her ikisini de. Tabii ücretli, hani özel olduğu için SSK anlaşmalı değil. Zaten biliyorsun çoğu ilaçların bazıları demeyeyim de çoğu SSK'la anlaşması olmadığı için hep ücret ödeniyor. Ne yapalım, sağlık olsun. Yeter ki iyi gelsin de çocuğuma. Sıkıntı değil. Eczaneye gittik, Damla Su'yu gezdirdik. Sonra iki markete girdik, öyle gezindik. Ondan sonra ben yemeğimi zaten sabah kahvaltı ederken ben ana yemeği mutlaka koyarım. Hazır olsun ki yani öğleden sonra Damla Su'ya daha çok zaman ayırıyorum. Hani geziyoruz, sosyalleştiriyorum onu. Biliyorsunuz Ayşe Naz'a gidiyoruz. Ondan dolayı sabahtan yapmıştım. Sonra malum yaz döneminde şöyle biberlerimiz vardı, kurutmalık tatlı. Bunlardan da özellikle kuru fasulye ya da nohut olduğunda bunun yanında şöyle zeytinyağlı tuzla tavada hafif şöyle 5 dakika bile sürmüyor. Alt üst yapıyorsunuz. Bu da çok güzel oluyor. Yazdan kendim kurutmuştum. Bunu da saklama koşulunu internette görmüştüm. Hiç kullanmadığınız bir tane yastık kılıfı varsa içine koyun ki rutubetlenmesin, nemlenmesin, hani böceklenmesin demişlerdi. Ben de öyle yaptım.
Tatlı olduğu için Damla Su da yiyor. Muhterem de yiyor. Çarşamba günü size geçen internette gördüğüm pancarlı, havuçlu salatalık koyularak bir turşu yaptı. Onu çok beğendim. Beraber yapacağız onu. Turşu yememem gerekiyor ama maalesef arkadaşlar turşuyu çok seviyorum. Limonu çok seviyorum. Şimdi mesela ellerim kapalı vaziyette. Az bir limon yiyeyim ya da turşu yiyeyim. Şu ellerim tamamen kabarıyor, pespembe oluyor. Öyle biz babamız gelmeden damla suyla az bir şeyler atıştırdık. Babamız 7-8 gibi gelecekmiş. 7-8 gibi yemeğimizi yeriz. Akşam etkinliği işte bakalım neler yaparız. Perşembe günü hastaneye gidiyorum nasip olursa. Şu hastane çilesi bir bitse. Arkadaşlar güzel yorumlarınız, böyle güzel dilekleriniz, böyle sizinle hoş sohbet ettiğimde geri dönüşün çok güzel olması. Çok eleştiri demeyeyim de hiç eleştiri almıyorum. Çok şükür. Yine de yanlış bir şeyim olursa kusura bakmayın, hani size karşı ya da bir şey yanlış kelime çıkartırsam. Çok güzel gidiyor YouTube. İnşallah daha iyi yerlerde, daha iyi şartlarda hep beraber gelişiriz. Bir de yeşil bir salata yaptım. Şöyle göstereyim. Bu ara favorim. Ben bunu limonlu zeytinyağlı tuzuna koydum. Ölsün diye. Rahmetli ninem ölmüş salatayı daha çok severdi nedense. O aklıma geldi. Bir de ben bu otları gördüğümde rahmetli babam çok aklıma geliyor. Çok severdi. Cennet mekanı olsun inşallah. Her yediğiniz şeyde böyle yakınınızı kaybettiğinde onun da sevdiği bir şeyi görünce çok duygulanıyorsunuz. Onu yani başınızda böyle yakın birisinin kaybettiğinizde daha iyi anlıyorsunuz. Hepimizin gideceği yer orası ama böyle erken kaybetmek çok büyük bir acı. Öyle siz de sıkmayın. Birazdan bakalım yemekten sonra filan babamız geldiğinde tekrardan görüşmek üzere.
İçin bir yol benimseme arayışım sırasında.
Arkadaşlar akşam saati yemeğimizi yedik. Muhterem. Bana mı aldın kendine mi?
Ya ikimiz için de.
Şöyle bir kitap almış ama. Ben şuraya şöyle siz. Şöyle bir kitap almış. Olumlu düşünmenin gücü. Reklam değildir kesinlikle. Sadece görmüş, internetten sipariş etmiş. Normalde ben daha önceki yıllarda çok okurdum. Muhterem de bilmiyorum okuyor muydu. Şimdi hani bayağıdır hiç okumuyoruz ama Damla Su'ya biz kitap okuma etkinliği yapıyoruz. Şimdi yemekten sonra dedik bir okuma yapsın muhterem. Bak dinliyor babasını. Aferin. Oku muhterem bakalım.
<laughs>
Neyle alakalı demiştin?
Pozitif düşünmeyle alakalı.
Alakalı.
Hmm.
Stresten uzaklaştırıyormuş insanlar.
Ya ister istemez ikimiz de bir anne baba olarak özel bir çocuğu olup da hani sabır, strese girmemek, onun bir şeyleri beklenti içerisine girmek çok zor da olsa sabrediyoruz. Olumlu düşünmeye çalışıyoruz. Size de inşallah aksedebiliriz bu olumlu düşüncelerimizi. Evet, seni bekliyoruz. <laughs> Bir sayfa oku bakalım.
Tamam, zaten bu ön sözü.
Evet.
Baştan başlayayım. Bu kitabı yazarken birden fazla baskıyla 5 milyonun üzerinde satacağı ve geniş okuyucu kitlelerini cezbedeceği hiç aklıma gelmemişti. İçtenlikle belirteyim, beni memnun eden kitabın ulaştığı satış rakamı değil, 5 milyondan fazla insanı basit ve işe yarar bir yaşam felsefesi öğretebilmiş olmam.
Hmm. Damlası ne diyor baba?
Kitabın öğrettiği dinamik kanunlar, yaşam için bir yol, benimseme arayışım sırasında bizzat deneme yanılma ile zor yoldan öğrendiklerimdir. Ben kendi problemlerime bir cevap bulabildim ve inanın ben üzerinde çalıştığım insanlar içinde en zor olanıyım. Bu kitap manevi deneyimlerimi paylaşma girişimimizin bir neticesidir. Bana yardımcı olduğu için başkalarına da yardımcı olabileceğini biliyorum. Bu sade yaşam felsefesini formüle ederken cevaplarımı İsa Mesih'in öğrettiklerinden buldum. Benim yaptığım sadece bu gerçekleri bugünün insanların anlayabileceği bir lisanla ve düşünce kalıplarıyla tarif etmek oldu. Bu kitabın önerdiği yaşam çok harika, çok kolay. Aslında genellikle zor ama sevinç, ümit, zaferlerle de dopdolu. Pardon.
Evet, bir sayfayı bitirdi. Yeterli. Damlası mutlu oldun mu aşkım? Baba kitap okuyor sana. Evet.
Beğendin mi? Hı?
Evet. <laughs> İyi bakalım, ben de kahve yapacağım. Yemeğimizi yedik. Daha sonra kahveden sonra az önce gösterdiğim bu otların yapılışını size ya bu akşam ya da yarın sabah göstereceğim. Yağmurlu bir İzmir sabahından, ertesi günden merhaba arkadaşlar. Biz dün malum okula gidememiştik. Pazartesi sendromu. Sendrom demeyeyim de hocamızın çocuğu rahatsızdı. Bugün damla suyu çekebilsem, yağmur yağmasa o kadar mutlu ki. Onun için okul çok farklı bir şey. Böyle hani illa bir okuma yazma öğrenmesi değil. Orası onun için böyle sosyalleşme, o çocukları görmesi o kadar mutluluk verici ki inşallah Rabbim onu da böyle okuma yazmayı öğretecek düzeye getirir. Daha da zevkle gider. Onu bıraktım, saat 9 gibi 12.30 gibi alacağım nasip olursa.
Ben dün size göstermiştim. Bir kavrulacak, yani tavada kavrulacak ot, bir de haşlamalık ot diye ayırmıştım. Şöyle arkadaşlar, haşlamalık otlar. Ben bunu bir sudan tekrar geçireceğim. Sirkeli suda bir gün boyunca beklettim. Bunları yıkayacağım, doğrayacağım. Doğradıktan sonra son yapım aşamasında tekrar görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar haşlanmış otları böyle çok ince ince doğranmıyor. Hafif şöyle büyük bir şekilde kalabilir. Şimdi onun suyu kaynamaya başladı, koyacağım. Ben size kavrulacak otları da doğrayayım. Birazını doğradım. Bu ince ince doğranıyor. İsterseniz yufkayla ya da evinizde açıp da bir börek de yapabilirsiniz bu otu. Ama ben şey yapacağım, tavada alttan soğanlı kavuracağım nasip olursa. Hem biraz özel eğitime götürmek istiyorum. Orada annelerle bir tadına baksınlar. Hem de eve bırakırım, hem de komşuya veririm. Her şeyi paylaştıkça güzeldir arkadaşlar. Bu otlar kendiliğinden doğal yetiştiği için tamamen organik. Hani hiçbir katkı maddesi yok. Böyle sadece ağaçların arasında yetişiyor. Annem rahmetli daha çok bilirdi otun şeklini, her şeyini. Ama ben o kadar değilim. Evet, bir parça daha şöyle toparladım. İnce ince doğrayalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de. Ben kavurmayı çok sevmiyordum, otun kavurmasını da. Yengem sağ olsun ısrar etti al diye. O toplamış. Benim hani ovaya gidip bundan toplama şansım yok. Çünkü damla suyla zor olur. Şimdi zaten her yer ıslak, her yer şey. Bu yağmurlardan sonra bizim buradaki memlekette şey başlıyor. Çıntar, mantarın böyle daha böyle doğal hali, beyaz değil de çıntarı yine Egeliler daha iyi bilir. İnşallah ondan da yemeğini ya da işte kavururken size göstereceğim nasip olursa. Şöyle. Annem rahmetli tahta kullanmazdı. Hep eliyle doğrardı. Eskiden tahta mı yoktu artık bilmiyorum da. Allah rahmet eylesin.
Keşke bu kadar erken gitmeseydi diyemiyoruz. Çünkü takdir ilahi. Allah'ın yaptığı bir şeyi tekrar yorum yapmamız günah olur. İnşallah orada bizi bekliyordur. Böyle güzelce ben bunları yıkadım. Sirkeli sudan geçirdim. Bu da tamam. Şimdi bir baş soğan da doğrayacağım. Şöyle atalım. Tamam. Bu tamam. Şimdi ben size kaynayacak ota doğru götüreyim haşlamaya. Benim tercihim mesela haşlama. O biraz daha güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Bu bir 15-20 dakika haşlansa yeter. Tamamen de böyle lokum gibi olmasın. Biraz diri kalması güzel olur. Şöyle yapalım. O haşlana koysun. Şimdi kavrulacağı da yanına koyayım. Arkadaşlar kavrulacak ota da başlayacağım. Yine şöyle bir tavada ben zeytinyağı tercih ediyorum. Zaten doğal olan bir şey yapıyorsanız doğal bir de yağ kullanırsanız daha da güzel olur. Yağ biraz kızsın. Öbürü de orada haşlanıyor. Şöyle göstereyim. Şu haşlama eti, haşlama eti diyorum pardon. Haşlama olan otu işte haşlandıktan sonra soğumaya bırakıp zeytinyağı aşağı şeyden alttan zeytinyağı, limon, bu şekilde tuz. Başka hiçbir şey işleme gerek yok. Çok çok güzel oluyor. Yapana her şey güzel de. Önemli olan sağlık. Ben soğanlarımı doğradım. Bir büyük soğan. Biraz soğanımızı öldürelim. Soğanın çok iri olması sıkıntı değil. Zaten içinde soğanın görüntüsü de gözükse hiçbir sıkıntı değil. Güzel olur yani. Şöyle bir ölsün bakalım.
Soğanımız karamelize oldu. Şimdi de otumuzu atalım içine. Bismillahirrahmanirrahim. Katması benden, bereketi senden Rabbim. Ebe gümeci çok faydalıymış. İnternette de araştırabilirsiniz. Bunun içinde bolca bir ebe gümeci var. Bir de Arap saçı. İkisi de çok faydalı. Eğer pazarlarınıza köylü kadınların sattığı otlardan da alıp siz de yapabilirsiniz. Hani eğer şehirde yaşıyorsanız. Biz tamamen ücretsiz bir şekilde bu otları alıp yapabiliyoruz. Şimdi ben bunu biraz karabiber, biraz da tuz atacağım. Şöyle biraz tat versin diye. İsteğe bağlı acı da atabilirsiniz. Ben acı atmayacağım çünkü damla suya da yedireceğim için. Şöyle. Tamam. Şu şekilde. Otlar ölünceye kadar bir 10 dakika, 15 dakika kavursanız güzel olur. Dediğim gibi acı isteğe bağlı. Ben acı atmayacağım içine. Zaten bu kavrulurken bu ot seviyesi aşağı doğru inecek. Bu kavrulsun, birazdan görüşürüz. Arkadaşlar kavrulacak otumuz hazır. Soğumaya bırakıyorum. Şöyle göstereyim size. Kapatacağım. Ondan sonra haşlanacak olan otumuz da biraz şöyle sap kısımları kalın olduğu için bir 10 dakika daha haşlansın. Onu da ağzını kapatacağım. Soğuduktan sonra en sonki tabaktaki servisimde gösteririm. Ama göstermeme de gerek yok. Malum anlattığım gibi kavrulacak ota ekstra bir işlem gerekmiyor. Hemen yenecek vaziyette. İsterseniz yumurta da kırabilirsiniz. Haşlanmış ota da dediğim gibi en alta tuz, zeytinyağı ve limon çok çok yakışan bir salata oluyor. Turp salatası gibi. Eşek turpu diye geçiyor bunlar. Buradaki bir kaba tabirle kusura bakmayın. Bu şekilde inşallah yaparsanız da yorumlara bırakırsanız sevinirim. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar kavrulacak otumuz hazır. Soğumaya bırakıyorum. Şöyle göstereyim size. Kapatacağım.
Ondan sonra haşlanacak olan otumuz da biraz şöyle sap kısımları kalın olduğu için bir 10 dakika daha haşlansın. Onu da ağzını kapatacağım. Soğuduktan sonra en sonki tabaktaki servisimde gösteririm. Ama göstermeme de gerek yok. Malum anlattığım gibi kavrulacak ota ekstra bir işlem gerekmiyor. Hemen yenecek vaziyette. İsterseniz yumurta da kırabilirsiniz. Haşlanmış ota da dediğim gibi en altta tuz, zeytinyağı ve limon çok çok yakışan bir salata oluyor. Turp salatası gibi. Eşek turpu diye geçiyor bunlar. Buradaki bir kaba tabirle kusura bakmayın. Bu şekilde inşallah yaparsanız da yorumlara bırakırsanız sevinirim. Böyle arkadaşlar. Bu videomuz da böyle bu şekilde olsun. En azından yani videonun içeriği ot kavurması ve ot haşlaması olarak gelecek. Son aşamada bu şekilde bitiş yapalım. İnşallah severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir video olur. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. O kadar güzel yorumlar, o kadar güzel dilekler alıyorum. Hani her zaman söyleniliyor. Bir kulun bir kula yaptığı dua daha makbul olurmuş. Yaptığınız güzel dilekler için, damla su için, bütün hasta olan hem çocuklar hem yetişkinlere şifa dualarınız için çok çok teşekkür ediyorum. YouTube bizim için çok farklıydı. Yani benim için değişik bir ortamdı. İyi ki de girmişim. İyi ki de böyle bir ailem olmuş. Buradan ismini sayamadığım kadar güzel kanal olan aile sahiplerine sevgiler, saygılar. Hani hepsinin ismini saymak istemiyorum. Onları izlerken de zevk alıyorum. Onların da beni izlerken zevk aldığına inanıyorum. Hala sorularınız geliyor bu YouTube'la alakalı. Yani ben bu konuda çok uzman değilim ama yaptığım, tecrübe edindiğim şeyleri sizinle paylaşıyorum. Onları da hep not alıyorum tekrardan. Mesela bir tanesi bugün yazmış. Pin kodum gelmedi. Pin kodumla alakalı işte bir şeyler yaparsan işte kanalın paraya açılırsa size maddi olarak yardım edeceğim diye yazmış. Ben maddiyatı geçtim, istemiyorum. Çok sağ olun. Yeter ki kanalınız açılsın. Kanalıma bakar mısınız demişler. Yani ben çok uzman değilim. Ama hani dediğim gibi benim o YouTube'la alakalı videoları izleyin. Ben orada çok detaylı anlattım zaten. Pin koduyla alakalı da ben de çok bekledim. 1-1,5 ay kadar. Ama detayını söyledim size. Hani postaneye gidin, araştırın, edin. Hala o videoyu çok böyle izlemeden başından izliyorlar. Sonundaki cevabını göreceğini bilmeden soru soruyorlar tekrardan. Videomuzu, bütün videoları, emek veren bütün YouTuber'ın videolarını arkadaşlar baştan sona izlerseniz onlar gerçekten, yani bu iş göründüğü gibi değil. Arka tarafta daha farklı. Herkesin işi, gücü, herkesin ona göre şeyleri var, düzeni var. Ona rağmen bir emek veriliyor. O emeğin karşılığını da almak için sizin izlemeniz gerekiyor. Öyle arkadaşlar, dediğim gibi öyle devam ediyor ot olayımız. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler şimdiden. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Damlası okulda merak edenler için tekrar söylüyorum. Dışarısı da acayip bir yağmur yağıyor. Bereket yağıyor. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Beğen ve yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.